Herkese merhaba arkadaşlar, ben Plotus, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda çok değişik bir ekibe denk geldim. Hepsi çok makaraydı. Onları atmak istedim. Siz de seyredin. Oyunun sadece keyiften ibaret olmadığını unutmayın. İyi seyirler.
Yok.
Diyorum işte yani. Günah çıkar.
Yoksa sevapla keyfe mi bakıyorsun ha?
<clears throat> Bilmiyorum ki ışıkları hep söndürüyordu şerefsiz perdelerin ince diyordu günah çıkarıyoruz da inşallah bacağıdır bilmiyorum yani.
Saunada bıcı bıcı.
Durum sıkıntı.
Hadi başlıyorum. Lobi makarası yeter.
Mumda mı yoktu, en azından mumda bakardım.
Arkadaşlar gördüğünüz ortamı ya. Anlamadım ben de. Her türlüsü var işte abi. Arkadaşlar bilerek başta başlattım. Baktım çok makaralar. <laughs> Dedim başlatayım size de eğlenceli bir şey olsun. Şu an mikrofonum kapalı zaten, duymuyorlar beni. Ama ne bileyim ya, değişik. Gene rastgele takımla girdim. Normalde oyunda açacaktım. Baktım bayağı değişikler. Dedim açayım bari bir bak görsünler. <laughs> Siz de görün, şahit olun yani nelere geliyor işte. Kendinize şahit oldunuz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar mikrofonu açıyorum. Evet. Gerisi sizde.
Ben sana dedim ama sadece ışık yeter dedim. Sen illa dikeceğim dedin. Yani
Ulan bir helikopterle iki tane vurdum diyecektim, vuramadım.
ben aslen nereliyim? Doğma büyüme İstanbulluyum ben.
Neresinden?
Halkalı.
Halıcıoğlu'ndayım.
Alıcıoğlu.
Halıcıoğlu pardon, Halkalı diyorum ya.
Ben de Gazi Osman Paşa.
Ha, Kağıthane tarafı.
Aha bak Gazi Osman Paşa dedim düştü,
Kağıt.
Oo,
gördün mü bak bir tane.
Aynen.
o kop çocuğuyuz biz diyorsun ha?
Aynen Gop çocuğuyuz her zaman.
Vay vay vay.
Tamam. Gop çocuğu. Hayatım burada geçti doğma büyüme.
Ne bir
Ya bunlar hep Avrupa, bunlar hep Avrupa çıktı. Ben de Pendikliyim.
<laughs>
neyse
Kaynarca'da kaldım 1,5 sene.
bir şey diyecektim de demeyeceğim.
De.
Tamam demeyeceğim.
Anladım.
Bak burası Pendik alayına Pendik yani.
Bizim Pendik'te bir anımız var.
Ne var?
Dur dur Pendik'te bir anımız var.
Anlat.
Anlatayım mı lan? Yok ya anlatmayayım. Yok yok.
Anlat kız.
Anlat anlat, bir şey olmaz ya.
Yok lan anlat.
Ne olur anlat. Anlat lan.
Yalvarttıracak illa ya.
Yok lan şimdi ne oldu biliyor musun?
Ne olur anlat.
İşte <clears throat> Pendik'e gittik falan arkadaşla Elif'le geziyoruz. Elif'in de köpeği var benim arkadaşım. Dedi ki burada dedi pet shop var Öznur dedi. Ben de oraya giriyorum.
Aynen. Ses mi gitti?
Mutlu olurum.
Gitti mi ses? O baştan mı anlatacağım?
Şimdi geliyor.
Bak şeye gel. Elif'le gittiğin yerden sonrasına gel.
Pet Shop'tan, Pet Shop'tan. Aynen.
<clears throat> Neyse anlatayım mı lan?
Ee?
Anlat hadi ya.
Anlat lan.
Anlat, Pet Shop'a gittim işte öyleydi.
Hem anlatıyor hem yarım bırakıyor ya.
Ha neyse Pet Shop'ta <clears throat> neyse tamam dedim, sıkıntı yok geleyim kanki dedim. Ondan sonra lan neyse sokak sokak gezdik ettik şudur budur neyse.
Arkada bir takım var bu arada bak.
O zaman dur önce bir dur o zaman bekle.
Aynen tam bir takım var. Adamlar da benim yanıma geliyor. Yok sizin oraya geldi.
Of.
Sizin oraya geldiler. Hadi bir silah ver lan.
Lan lan tam papa dedik.
Oldu. Aa, AK buldum.
Hakan'a kaptırdık yeri.
Ben silah buldum.
Aldı mı?
Neredeler? Neredeler?
Allah sizin o taraflardaydı. Şimdi bu tarafa gelirler.
Onlar nerede? Burada yok kimse.
Oraya geldi hepsi.
Gördüm.
Şimdi benim yanımdan çıkarlar.
Bir tanesi burada.
Burası şu an temiz. <clears throat>
Geleyim mi o tarafa doğru?
Burada kimse yok lan. Aa gördüm.
Geldi. Geldi ya.
Gördüm gördüm gördüm.
Lan beni düşürdü lan. Ay senin mermi gibi ben.
Biri düştü.
Benim künyenin orada evin içinde saklanıyor.
Bu da gitti. İki tane gitti burada.
Bak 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 nasıl zıplıyor. Az siktir bak bu da benim gibi oynuyor.
Yerde yerde yerde.
<clears throat>
Geliyorum sana doğru. 4 numara.
Ha Arabik bu.
Arap bunlar ya. Aynen.
Arabik var Arabik.
Geliyorum.
Ya yallah ya habibi.
Gördüm. Burada.
Şipşak.
Ama şeyim yok işte ya. Burada 3 numara senin arkandan geliyor.
Geldi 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 önünde. Solda. Akın solda. Sağında.
Hayırdır de lan biz gop çocuğuyuz de. Hayırdır de. Bak
Ben ikisini aldım orada
Ya
görüyor musun?
ya.
arkalı arka.
Ben aldım ikisini orada.
Bak kağıthane çocuğu bak indirdi. Bak.
Rahat ol, biz her tarafına emek verdik her tarafına.
Aa, o tamam baba.
Yürü be.
Yürü be.
Evet. Kaç oldu? 2 ben aldım. Bir sen aldın. Şimdi 3 oldu. Dördüncüleri nerede bunun? Daha ölen oldu mu?
Bir tanesini de ben aldım.
Ha tamam. O zaman 4 abi.
Bir tane ben var.
İnşallah haritayı buradan verir ha.
Zor. Üstten verecek. Helikopterimiz var bizim ya. Benim yeleğim de yokmuş ya.
Biri sadece helikopteri korusun.
Ama bir şey söyleyeyim.
Korusun mu? İyi.
Benim vurduğumu basmışlar herhalde ha.
<laughs> İsa koruyor mu?
<laughs>
Tövbe. Neyse İsa biz tövbe tövbe hacı götümüze sokmasınlar. Yok mu şey tuzak?
Topayla kafayı bozdun ha, var mı abi bir topalık herhalde.
Vallahi.
Ya
Rahibeli topa.
Tamam beni uzağa attı.
Nuketoğlu'na gidiyorum.
Git git.
Ben Estate'e iniyorum.
Yükseltmeye gidiyorum.
Beni Estate'ten alın.
Şey, helikopterle gidelim ya.
Helikopter arkanı nereye gidiyorsun Hakan?
Ama
STT iniyorum hacı. Buraya attı beni.
Tamamdır. Oraya da geliriz.
Uçak uzak geçti.
Ben şu şeyi alayım Hakan'ı. Hakan inşallah geliyor.
yok lan sağım.
Tek başına herhalde. Aynen. Bak üstümüze geliyor. Bak üstümüze geliyor. Vurdum ona. 2-3 tane yedi benden. Yer değiştirdi. Bir tane daha var havada. Hava üste düştü. Üste düştü.
Bende fazla, bende fazla AK var.
Şurada. Tamam düştü o. Ver bakayım. Gel bakayım buraya. Can yok. Can basacağım. Düşme. Çok güzel. Havada ben bir tanesini vurdum da o nereye gitti ya?
Hı hı. Geldi mi leşi?
Hacı bak şu tarafta bir tane daha olabilir diyecektim. Helikopter geldi. Ha helikopter aldı. Getir lan helikopteri. Helikopter aldı gitti adam iyi mi?
Dur ben size getireceğim helikopter.
Ah şuraya atlamam lazım.
Hemen geliyorum.
Heh,
Ben de geliyorum helikopterle.
gelin abi gelin.
Pata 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 pata.
Nereye, nerede buluşuyoruz? Nereye geleyim?
Şu an biz neredeyiz? Bak şu an zaten geldi bir tanesi.
Ben geldim.
Gel kanka gel. Yine öyle. Helikopter var üstümüzde. Adam atladı helikopterden. Yukarıda uçuyor şu an. Adam uçuyor bak havada uçuyor. Üstümüze geliyor. Hadi düş artık bir yere be. Vurdum ona bayağı vurdum ona.
Aa gördüm.
Bayağı yedi benden. Bayağı yedi benden.
Kaçtı lan.
Şey bastı. Düzen, şey bastı ya.
Roketi almadın mı ya?
Nereye gitti lan bu? Bayağı yedi benden bu ya. Nereye kaçtı bu?
Bende de roket var.
Geri kaçtı herhalde ya.
Bakayım.
Zamansız geldim.
Takip edeyim mi onu?
Ya bırak sal gitsin.
Ya koy gitsin ya aman.
Burada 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 gördüm.
Aa, geri geldi, geri geldi, geri geldi. Nerede bu salak?
Burada adam. Bayağı yedi benden. Kaçıyor aşağı atladı. Nereye kaçıyor?
Adamlar burada.
Nereye kaçıyor? Nereye nereye?
Helikopterle öldüreceğim sizi şerefsizler. Ama ikisine birden çaktım ha.
Tamam git şuradan. O da öldü. Bir helikopter daha var sanki burada.
Aa, Hakan ne yapıyorsun sen öyle şeyler yapıyorsun?
Çalarım helikopterinizi.
Çal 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 çal.
Şu artıyı alayım ben.
Çaldım vallahi. <laughs> Nereye gitti onlar?
Öldürdüm öldürdüm. Burada yakaladım onu.
İki tane vardı. İkisini aldın mı?
Ben bir tane aldım.
Yok ya, biri burada hala.
Bir aşağıda sıkıyor.
Bir yerden mermi atıyor.
Abi helikopter atmasaydın keşke.
Nereden atıyor?
Ben atmadım.
Biri helikopter attı bak öldü.
Ben şu an sizin tepenizdeyim.
Ana. Buradayım
Bak öldü.
Evet.
ana adamdan beri.
Bir kişi mi var orada? Hava açtı birisi.
Evet, burada burada. Gel gel gel.
İki kişi vardı işte, dedim ya sana biri burada diye. Drone attı sana. Biri de orada bak aynen.
Biri gitti. Aldım.
Yarısını aldım ama bu kadar.
Bas bas mermiyi bas, patlasın. Patlayacak ha. Patlamak üzere.
Hadi be. Kaçtı. Araç geldi, araç geldi.
Ha siktir. Lan çıkamıyorum buradan.
Ne topluyor? Künyeleri vermeyin onu.
Ah adam motorla kaçıyor ya.
Motorla gidiyor.
Yakalayamıyorsun ki abi. Dürbün de yok.
Mermi.
Vallahi aldı gitti abi adam.
Aldı bütün künyeleri gitti herif.
Adam helikopteri de kaptırdık.
Lan birine bastım ben ama. Ha, Hakan'a bastım. Tamam.
Terbiyesiz.
Şu AKM'i alayım abi.
Tövbe.
Demek Hakan'a bastım.
Aa, yani şey künyene bastım. Yani şey.
Yani bak öyle olur.
Ha tamam künyene şey yaptım.
Ha. Bir dürbün olan var mı ya?
Zaza lütfuna gel.
Benim lootumu kim aldı?
Ben loot falan almadım abi.
Lootuma gel.
Helikopteri kim aldı buradan?
Almışsınız AKM'i. Kim aldı AKM'i?
Ha ben aldım kanka AK.
Vallahi ben dokunmadım.
<laughs> Ben AK aldım abi. Bilmiyordum seni. Bak sesler burada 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 burada.
AKM'i.
Burada abi sesler burada. Gel bana doğru.
Tövbe station. Garipten sesler duyuyorum.
Arkada da ses var.
Arkamızdan sıkıyorlar ya.
Aynen.
Sen nereye gidiyorsun?
Abi ses al. Bak adam burada, ses aldım. Bak doğru almışım. Gerçek adam. Bak öldü. 61'lenme. Toprağım bir de ya. Dürbünsüz vurdum.
Daha ne var?
Ha,
Bir de toprağım ya. Ulan toprağımı vurdum ya.
arkadaşı var mıdır onun?
Vardır. Direkt ölmedi çünkü. Kırmızı nokta. Aldıysam süper oldu.
Seni koruyayım bari.
Oo aldım.
Tamam hadi gidek.
Trabzon sen bak.
Buradan hala ses geliyor. Bak aynen aşağıda.
Adamlar çadırın üstündeyim.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Nerede bu adamlar?
Bence çadırın tepesine çıkalım.
Adamlar burada burada. Aşağı tankın orada. Tankın orada.
Ne yaptım? Bakıyorsun.
Ümlü var bende, söyle basayım. Ya da tankı alalım.
Bak adam burada lootlanıyor. Yedi benden bayağı. Şu arabanın arkasında. Bayağı yedi benden.
O kayanın arkasındaydı. Araç da gelmiş oraya bak. Evin içinde de var. Evin içinde de var. Düştü evin içindeki düştü. Nereden vuruyor beni bu?
Oğlum ne oldu?
Karşıda bir tanesi.
Benim.
Bana sıkıyor.
Nerede sana sıkıyor?
Şurada var bak, sniper'la sıkıyor. İşaretlediğim yerde. Bak AK var burada. AK kim istiyordu? Adam aşağıda. Aşağıda çatışıyorlar. Bizim adam olmuş.
Birini aldım lan. Aldım lan birini.
Helal. Bak adam hava açtı şurada. İşaretledim. Aşağıda. Öldü. Helikopter var.
Bende güdümlü var. Ah be, bir havam olsaydı şu tepeye çıkaydım.
Aa, adamlar evin içine yatmış.
Harbi mi?
1, 2, 3 kişi. 3 kişiler.
3 kişi. Oo. Ne yapacağım onunla ben?
Künyenin orada evin içindeler.
Gördüm gördüm. Tamam tank gitti de.
Adam önünde Yiğit.
Ha siktir, nasıl aldı beni o?
Yiğit diyorum ya.
Oo.
Adam oradan sana bakıyordu.
Vay şerefsiz.
Şimdi ben oraya dalsam mı?
Ulan akşam akşam bir paket sigara içtim ya arkadaş.
Vallahi dalıyorum, ne yapayım abi.
Aynen o evin içinde bak.
Acı yelek hiçbir şey yok ki.
İçerideler şu an bak, dolanıyorlar.
Lan bari bana git de benim silahımı al, bir şey yap ya.
Oo, orası çok uzak.
Çıktı. Yukarıda üst katta.
Gördüm gördüm.
Ali sıkıyorsun bebeği. Alabilir miyim? Ali.
Şimdi. Öbürü de orada bak.
Biri gitti.
Evet. Öbürü de gelir şimdi. Geldi.
Aşağı atladı o.
Atladı. Yok o almaya.
Göt korkusu böyle bir şey galiba. Lan geldi bu Kamil gene.
Geldi geldi geldi.
Ah be, bir tane vurdum da ikinciyi vuramadım.
Aa.
İkinciyi vuramadım. Abone olmayı unutmayın.